قالوا الخلق. اسمعوا. الله الله يا جميل.
هات 20 شيكل، هات 20 شيكل.
طبيعي ب10، مانجا ليمون ب10.
Buyurun abla. أهلا وسهلا.
فراولة مانجا ليمون ب10.
أردوغان.
Tamam, yeterli. Thank you. Goodbye.
Bu vadide başladı. Bu vadide oldu, olup bitti. 68 senesinde sabah 5'te başladı, saat 8, akşam 8'de bitti bu savaş.
Abi sıcaktır, geldi buraya. Abi ne yapar? Sıcaktır. Öyle gör abi. Otobüse bin.
Hı? Kurtlar Vadisi olmasın mı? Ana bak ben değil bak. Aksiyonu.
Normal bir ilah. O da var.
Oldum da taşa sordum, yar oturmuş divanda. Yallah maziye yallah, yola çıktık bismillah.
عليكم الرسول عليه السلام عندما بكى وقال آه.
İşaret ettiğim yere doğru dikkatlice bakın. Şu işaret ettiğim yer var ya, tam dağların arasında orada bir yerleşim gözüküyor. Gördünüz mü? Yazlık gibi. Ha, gördünüz mü? Yazlık falan değil. Ha, beyazlık. Evet. Şimdi o beyazlık var ya, Nablus'un başlangıcı. Gerçek Nablus o iki dağın arasında. Bak, Nablus orası. Tam karşıda ne var? Ramallah. Tam aşağıda ne var? Eriha. Eriha'dan sonra geliyor Beytülmakdis. Şimdi Hazreti Yuşa Aleyhisselam arkadaşlar önce Eriha'yı fethetti, sonra Beytülmakdis'i fethetti. Burası Ürdün Vadisi zaten. Ortadan Ürdün Nehri geçiyor. Bu taraf Ürdün, bu tarafı diğer taraf işgal edilmiş Filistin toprakları. Ama yatak olarak, vadi olarak Ürdün Vadisi diye geçiyor.
والسبت عيدهم بني إسرائيل ما في قتال. كيف فتح القدس إذا؟
Cumartesi, cuma cumartesi bağlayan gece Yahudilerin pazar, bayram günü başlar ve o günde savaşmazlar o akşamdan itibaren. Peki savaşı nasıl kazanmış, nasıl savaşmışlar?
كيف فتح القدس؟ الدعاء، اللجوء إلى الله.
Allahu Teala'ya sığınıp dua edip bu şekilde fethetmişler. Tamam, İslamiyet sınavından geçtiniz ama Türklük sınavından kaldınız. İstikamet neresi dediğimde?
Kızıl Elma.
Heh. Şimdi bizim kızıl elmamız neresi? Bu arada sabit bir kızıl elmamız mı var yoksa değişken mi? Kızıl elma sabit mi? Değişken mi? Değişken. Evet. Bir kızıl elmayı aldıktan sonra başka bir kızıl elmayı doğar. Değil mi? Tamam. Şimdilik kızıl elmamız neresi? Salt Türk Şehitliği. Şu anda biz Salt'tayız arkadaşlar. Tamam mı?
Bunu nasıl yapmışlar?
أكمل منك لم تلد النساء. خلقت يا سيدي مبرأ من كل عيب، خلقت يا سيدي مقلدا بكل حسن، كأنك قد خلقت كما تشاء. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله، كلما ناديت يا قال يا عبدي أنا الله. في ربيع أنزل الله وأتى النصر من الله، يا هنا نبي محمد، ذلك الفضل من الله. الله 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 الله، ما لنا مولى سوى الله، كلما ناديت يا قال يا عبدي أنا الله. التمكين وأذل وأخزي الخائنين والمتآمرين والسائرين في كنف الذين كفروا يا رب العالمين. اللهم عجل فرجك الذي وعدت لنبيك بأن تظهر هذا الدين على الدين كله ولو كان.
Arkadaşlar Philadelphia'ydı Roma zamanında. Amman merkezinde yaşıyorlardı. Amman güneyine doğru kaçmışlar. 7 zat köpekle birlikte 8 Kıtmir Efendi ile birlikte buraya gelmişler ve burada saklanmışlar. Köpek tam mağaranın ön kapısında bekliyordu arkadaşlar. Şimdi bakın ön tarafta bir yapı görüyoruz. Gördünüz mü o yapı? Şu ağaçların önünde. Tamam mı? Bu Emevi döneminden kalma bir mescittir. Peki yukarıda bir yapı görüyoruz. Ashab-ı Kehf onları tespit ettikten sonra Amman yerli insanları ve o zamandaki yönetici çok mübarek insanlar oldukları için Kur'an-ı Kerim'de geçtiği gibi onların üzerinde bir mescit kurdular. O yukarıdaki mescit o zamandaki anlayışıyla kilise arkadaşlar. Bakın yukarıda. Şimdi bu mağaranın içinde 7 mezar var. Tamam mı? Ve sıva yaptırılmış Salahaddin Eyyubi zamanından ve mührü var arkadaşlar o mağaranın içinde. Salahaddin Eyyubi kendi mührü var. Şimdi İslam alimleri ve sahabilere yakın zatlar diyorlar ki biz buraya kadar geldik ve burada çok manevi bir yer olduğunu tespit ettik. Ve burada bakın aşağıda bir su kuyusu var. Oradan içmişler bir zat ve buradan bahsetmiş çok şifalı olduğunu bir su kuyusu. Şu anda kullanılmıyor ama yani burada bir su kuyusu vardı. Öyle söyleyeyim. Şu anda Rakim bölgesi olarak diye geçiyordu. Ve Cüveyde bölgesi. Niye Cüveyde? Çok iyi ya da iyi yer demektir. Tamam mı? Şimdi Roma zamanında bu bölge arkadaşlar biz yukarıdan aşağıya doğru baktığımızda bir ova. Tamam mı? Çok kaliteli buğday yetişiyordu burada. Onun için Cüveyde bölgesi olarak kaldı. Tamam. Saat 10'dan sabah 10'dan akşam 5'e kadar ve kunu minas sadikin. Sadık olun dememiş Allahu Teala. Şimdi sadık olmak arkadaşlar çok zor. Hakikaten çok zor. Hazreti Ebubekir Sıddık olmak çok zor. Diğer sahabiler gibi sadık olmak çok zor ama Allahu Teala kolaylık adına yani sadık, salih insanlarla beraber olmak çok iyi oluyor. Yani onlar hürmetine Allahu Teala bizi affeder, bizi kurtarır.
Yani çok zorluk çekmeden bizi huzura alır Allah izniyle. O şekilde. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Haydin çocuklar, gençler, kadınlar, yükseltelim feryadımızı. Haydin çocuklar, gençler, kadınlar, yükseltelim feryadımızı. Allah sözünü hakim kılmak için tağutları yıkalım. Allah sözünü hakim kılmak için tağutları yıkalım. Alev alan ateş söner mi hiç? Özgürlük türküleri biter mi hiç? Alev alan ateş söner mi hiç? Özgürlük türküleri biter mi hiç? Göğe savrulan yumruklar, zalim gitmedikçe iner mi hiç? Göğe savrulan yumruklar, zalim gitmedikçe iner mi hiç? Göğe savrulan yumruklar, zalim gitmedikçe iner mi hiç?